Merhaba arkadaşlar. Balkabağı çorbası hazırlıyorum. Önce biraz zeytinyağı koyuyorum. Soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarımı çok küçük kesmedim. Hemen altını yakıyorum. Soğanlarım biraz kavrulduğu zaman iri doğranmış kabaklarımı ekleyeceğim. Soğanlarım biraz kavrulduğu zaman hemen kabaklarımı ekliyorum. Soğanların içinde 3 diş de sarımsak vardı. İsterseniz et suyu kullanabilirsiniz. Ben normal et suyu olmadan yapacağım. İçine 2 çay kaşığı tuz, şöyle biraz karabiber, şöyle biraz zerdeçal ekliyorum. Üzerine hemen suyunu ekliyorum ve pişmeye bırakıyorum. Biraz daha su eklemek istiyorum. Yeterli. Kaynamaya başladığı zaman altını biraz kısacağım. İçine bir kutu kremayı da boşalttıktan sonra şimdi kaynamaya başladığı zaman altını kapatacağım ve servise hazır olacak arkadaşlar. Ve kaynamaya başladı. Altını kapatıyorum arkadaşlar. Çorbamız servise hazır. Çorbamı servis yapmak istiyorum. Kremalı balkabağı çorbası hazırladım.
Ben çok ince olarak çekmedim. Siz isterseniz istediğiniz kıvamda inceltebilirsiniz. Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim. Umarım karşınıza çıkar balkabağı çorbası. Afiyet olsun arkadaşlar. Balkabağı çorbamız hazır. Hoşça kalın.